Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz canlarım benim. Hayranları tarafından gizlice çekilen bir fotoğraf aşkı belgelendi. Çıkan haberlerin ardından sessizliğini koruyan ikili sosyal medya paylaşımlarıyla iddiaları doğruladı. Kerem Bürsin Maldiv'den tekne turu videosu paylaşırken ertesi gün batımında çekildiği bu fotoğraflar yayınlandı ve e, ertesi günü el ele görüntülendiler arkadaşlar. Aşklarını herkese itiraf ettiler ve çok mutlu olduk arkadaşlar. Onları böyle görünce. E, benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum canlarım benim. Kanalımda kalın, izlemede kalın. Anında en yeni videolara, anında en yeni bilgilere sizler ulaşın canlarım benim. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın canlarım benim.